Haydi başlayalım. O zaman başladık mı? Başladık. Evet, bugün yine bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Renault'un 1 milyon 50 bin TL altındaki araçları inceleyeceğiz. Araçları dediğime bakmayın. Araçla gibi yani. Araç L de olabilir. Araçla gibi yani. Çok fazla bir aracı yok bu listede. Ne yazık ki ülkemizde artık öyle bir fiyat artışı var ki biz yetişemiyoruz yani. Siz düşünün artık. Bugün ya çektiğimiz video yarın yalancı duruma düşüyor. Bilginiz olsun. Çünkü çektiğim bir videodan sonra ikinci gün zam geldi. Adam dedi ki bir gün daha bekleseydin keşke dedi. Böyle bir yorum var bu arada gerçekten kanalımda. Yani ben yaptıktan sonra hemen zam gelmiş. Kardeşim beni mi beklediniz lan zam yapmak için? Her neyse. Şimdiki artık o var ya BMW ile kapışan böyle Renault Megane'lar falan, bir Multijet'ler falan, onları alamazsınız bu arada. Onlar bu listeye girmiyor çünkü. Artık onlar bile 1 milyon 100 bin TL üzerine doğru çıkmaya devam ediyorlar. Tabii ki hemen stabil olarak Renault Clio ile bu işe başlıyoruz arkadaşlar. Bilerek bu rengi aldım. Ne bileyim, turkuaz rengi çok güzel. Hoşuma gidiyor. Olabilir. Ben normalde siyahçıyım ama ben her şeyde siyahçıyım bu arada. Her şey siyah olmalı falan. Tamam, şeydeyim. Joy 1.0 65 beygir 817.000 TL. Joy 1.0 TGI Xtronic 90 beygir 907.000 lira. Touch 1.0 90 beygir 868.000 lira. Touch 1.0 TGI Xtronic 90 beygir 948.000 lira ve Icon 1.0 TGI Xtronic 90 beygir bir araba tam tamına 1 milyon 18 bin TL. Yani bir Clio bile artık 1 milyon TL bandında satılıyor arkadaşlar. Siz görün yani, ne diyeyim ben şimdi. Yani 1 milyon nasıl yapabilir? Şimdi hesap kitap yapıyoruz kardeşim. Bir dakika hemen. 1 milyon 18 bin TL. Adam yemeden içmeden çalışırsa 88,5 ayda falan bunu alabiliyor arkadaşlar. 88,5 ay bu arada. Hadi bu 88 ayı da 12'ye bölelim. Yani tam tamına hayatınızın 7,5 yılını sadece bu araba için harcayacaksınız, düşünün. Ya düşünün bak, ama bir de bu arada ben bunu 11,5'tan hesapladım. Yani 7 yıl boyunca, pardon 7,5 yıl boyunca yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz, şey yapmayacaksınız yani öyle alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Renault Taliant var arkadaşlar. Renault Taliant'ın da 3 paketi bu iş içerisinde bulunuyor. O da Joy 1.0 CGI 65 beygir 813.000 lira. Joy 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir 913.000 lira. Touch 1.0 Turbo Xtronic 90 beygir tam tamına 961.000 lira arkadaşlar. Bunlar da artık devam etmemişler paketler demişler. Bence bu kadar yeter, yoksa burası 1,5 milyona falan gelecek halde deyip kesmişler. Hani görüyorsunuz ülkede. Bilemem.
İşte hangisini almak isterseniz artık alın arkadaşlar. Ne demek ister 1 milyon <laughs> 6 TL'de. Yani bunun motoru da 1.0 hepsi. Burada 1.0. Tam 1.0'a çok farklı da yani. Ne bekliyorsun? 1.0 nedir ya? Neyse ya, çok fazla konuşasım yok. Çünkü konuştukça sıkıntılı oluyor. En güzeli ben kaçayım. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamamıyla ücretsiz. Ama ve lakin bana destek olmak isterseniz aşağı katıl butonuna tıklayarak bana destekte bulunabilirsiniz. Katıldan da desteklerinizi bekliyorum. Son olarak da videonun altında süper teşekkür var. Süper teşekkürden de bana belli bir kısım destek olabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla laf uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.